Yani programa konuklar alıyoruz. Bülent abi gelir misin? Tabii ki çocuklar gelirim deyip hem ekibini hem dansçı ekibini buraya getirip burada böyle bir şov yapman ve bunun da provasını gerçekten uzun süreçler sonunda bir provasını yapıp buraya çıkman <laughs> bizim için büyük mutluluk. Alkışlar bir daha Bülent abi. Çok teşekkür ederim.
Ama e, söz veriyorum, bir dahaki provamda yanımda olacaksınız.
Evet abi. Ben, <laughs> ben işin, evet.
Prova yaparken o şeylerde...
Ben işin mutfağını çok merak ediyorum. Yani bu, bu çok güzel. Peki Bülent abi şimdi yeni e, bir imajla çıktım ve şu an basında da çok konuşuldu. Bir Matrix havası var kıyafetlerinde ve Matrix kıyafetleri giymişsin.
Evet.
Klibinde daha böyle e, daha böyle e, uzaysal başka bir düzlemi anlatıyorsun bize yani. Bir farkındalıkta bir başka bir boyuta giden bir anlatım var olaylarda.
Evet.
Bu yeni imajı neye borçluyuz? Nedir olay? Tam anlatmak istediğin şey ne gençliğimize?
O tamamen,
Ve şu an fotoğraf olarak da böyle bir fotoğraf var.
Aa.
bu tamamen spontane.
Abi bu işte şey ya, bu ay tutulması gibi bir şey.
Hani biz
Yani gezegenden gidersek hani beş gezegen, hani bu yıl Merkür'ün yılı olacak falan bu.
şimdi hayır bir e, deri e, firması olan arkadaşım var. Ona rica ettim. Bana dedim ki üç dört tane kardeşim bana böyle hani kışın giyebileceğim bir şeyler yap dedim.
Hmm. Hemen sen kışlık arayışındayken imaj bulundu.
Ya inan bu kıyafeti yapmış, çok hoşuma gitti.
Abi.
Yani ben Matrix bile aklıma gelmedi onu giyerken.
He sen deri bir böyle bir kostüm olsun
He.
Ama bayağı deri
biraz daha.
Ama inan bak şimdi e, nasip olursa önümüzdeki günlerde de basında çıkacak olan resimlerimde ya o kadar uyumlu olduk ki mesela kostüm götürmüşüm.
abi, diğerlere kadar yani.
Kızların kostümüyle hiç birbirimizi tanımıyoruz. Ajanstan geldiler bana. Kostüm giydim, onlar da giydi. Abi bu kadar mı çakışır kostümler?
Çok güzel örtüşüyor ya.
Yani e,
Çok,
Çok güzel.
kızları böyle görünce ya dedim ki şu uzun şeyi giyeyim ben de yanlarına.
Getirin benim ceketi.
Ha ha. Ya uzaylı mı onlar ne onu da bilmiyorum.
Matrix'i izledin mi abi? Matrix'teki he, o, o, o filmdeki kostümün
İzledim.
Oradaki aynı aynı imaj.
aynısı. Keanu Reeves'in giydi aynı şeye benziyor.
Ha.
Hatta biz o kadar göster.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Göster abi ya. Bak ya baba.
İşte
İnanılmaz abi.
Ya.
Bülent abi.
Gerçekten yerli bir Keanu'sun. Yerli Keanu ya.
Kim?
Gerçekten.
Kim?
Keanu Reeves.
Ha.
Ha,
Abi şey
De,
filmin başrolünü diyor.
Evet.
Ama Keanu deyince de
dedim İbrahim ne yapıyorsun?
Keanu,
olmuyor ki be.
İbrahim.
Keanu de zor oluyor.
Bülent abi, Bülent abi e, başrolün ismini yanlış söylüyor.
Keanu.
Yani
Keanu ne deniyor?
Kenu.
Keanu, Keanu, Keanu değil.
Keanu ne nasıl deniyor?
Kenu.
Keanu, Keanu Reeves.
Kenu.
Keanu ya bırak Allah aşkına arkaya.
Reeves. Tamam.
Şimdi ben Los Angeles'tayken
<laughs>
Vay, bu iyiydi. Bu iyiydi.
Bizim Bülent abi sen böyle bir kostüm e, yaptırdığın için biz de e, rica ettik arkadaşlardan, biz de bu kostümü görebilir miyiz diye e, bir tane yaptırdık.
Gerçekten abi.
Bir kostümü getirtebilir miyiz? Bize nasıl olacak diye bir denemek istiyorum. Çünkü hiç öyle bir e, kıyafet görmedim ve giymedim hayatımda.
Evet.
Ve isterim.
giymek ister misin?
E, heh, Bülent abiden rica ettik.
Arkadaşlar. Evet.
Var, getirdin değil mi abi?
Getirdim.
Ceket geliyor mu?
Vallahi getirdim.
Getirin, getirin abi.
Abi getirin.
Evet.
Gelsin abi.
Bülent abi bu baya böyle günlük sokakta giyebildiğin bir şey mi rahatlıkla senin? Yoksa hani
Yap.
Ama bu bayağı iddialı bir şey.
bunu konsept şey her zaman giyilmez, arada bir giyiyorum bunu.
Ya Cemal Güzelci kardeşim bana yakıştırmış. Ya demiş ki Bülent abiye şöyle bir şey yapayım.
Aa.
Yalnız burada burada müziği değiştirmek lazım. Bu, bu
Yalnız evet.
Ne ya?
burada burada müziği değiştirmek
Açığa
Oğlum bayağı G D
lazım.
çıkman lazım.
O'lu Matrix ya.
Açığa çıkman lazım. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Açığa çık, açığa görelim mi?
Yemin ediyorum bu kadar yakışır yani. Yalnız
Ben de, ben de temsili ablalar. Ablalar. Bozar mı adamı, el deremizi, erkek erkeğe içelim
İbrahim. Hadi İbrahim.
Benim bugün.
bugün. İtiraz etmek şimdi kişi.
Araları.
Ya çok iyi ya. Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz iyi durdu biliyor musun?
Vallahi Bülent abi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten.
Sana biraz.
Ama sen de böyle hem Neo gibi de durdu hem de böyle hani kamu spotu gibi hani kurbanda derinizi bağışlayın falan. Hani, hani lütfen deriyi atmayın, Türk Hava Kurumu'na verin falan. Bu, bunda da olabilir yani.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ama.
Ben bunu sevdim.
Bir şey söyleyeyim bayağı bayağı
Ay istersen boxer'ı da gösteririm bu. Ya bu çok...
Yo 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 yo.
Abi çok çok... Bir şey Bülent abi çok iyi bu.
Vallahi Cemal.
bence bu çok iyi.
Cemal neredeyiz abi? Cemal duydun. Eser'e de bir tane benden taraf.
Abi bir şey bedenlerimiz aynı. Bunu bana versen kendine yaptır. Bu çok iyi oldu bana.
Bayağı iyi oldu Eser.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Vay iyi oldu mu? Vay iyi mi?
Hayır kısa biraz değil mi? Kısa biraz kısa.
Eser.
Kısa kısa.
İnanılmaz pratik. İçine hiçbir şey giymeden de giyebilirsin mesela yani. Hani aman bir yere yetişeceğim üstüne giy çık.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim. Ee, bir altı santim kısa sana.
Aa, yok bence abi kısalığı iyi.
Hayır.
Ama çok yeri süpürür abi o zaman da Orko
Yok abi. Abi olmaz.
Abi altı sen.
gibi.
Yok yok. Bak şuralara, şuralara gelmesi lazım.
Ben şunu...
A, tam ayağı kapatacak mı?
Evet tabii.
Bilmiyorum ben böyle ben böyle zayıf da hissettim
Sen de nasıl olur?
Ama bir şey söyleyeyim mi?
gibi ya.
Ya burada...
Acayip bir karizma oldun ya Eser.
Burada bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Burada sen tamam da bu Oğuz'a nasıl olur çok merak ettim ben mesela.
Gel.
Oğuz'u bitirelim mi?
Gerçekten yani
Ama merak ettim yani. Şu an sen aramızda en karizma...
durduk yere çocuk komik duruma düşsün, gülelim ülkecek falan, bu
Ee,
Elbise sürünür ya.
mu yani? Abi ayaklarım görünmeyecek, cin gibi havada yürüyor gibi çıkacağım ya.
Elbise sürünür ya.
Yok ya öyle olmadı.
Biraz dar mı geldi?
Yemin ediyorum bana daha güzel oldu ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Çeksene, geniş çek hocam.
hayır ya.
Oğuzhan biraz dar mı geldi?
Bir şey söyleyeyim mi? Kötü durmadı Oğuz ha.
Yok yok.
Gerçek Matrix burada bak Matrix.
Ha?
Oğuzhan.
Olmadı mı? Ne yapayım abi?
Şöyle ayağını açman lazım.
Ayağımı niye öyle
Şöyle yap.
Şöyle açman lazım abi.
yapıyorum abi?
Eteği göstereceksin.
<laughs>
Abi, abi hiç etek giymedim daha önce. Nasıl?
E yapacaksın oğlum.
Ya <laughs> işte bu.
Ee, bu mu?
İşte bu.
Wow.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yap.
Bak şöyle bir olayı var. İnsan içinde kendini çok iyi hissediyor.
Evet.
Yani şu an var ya bak
Oğlum çok rahat bir şey.
Rahatla.
Hayır mesela bir sürü...
akıyorum böyleyim yani.
Rahatla abi.
Evet.
Evet.
E Bülent, Bülent abi mesela şimdi böyle bir şey giydiğimizde, gömlek giydiğimizde falan ulan oram acaba çıktı mı falan filan bir şey.
Cemal abi ben de istiyorum. Yok
Bunda yok
Bunda hiçbir şey yok.
abi.
abi.
Bunu bir giyiyorsun hoba.
Oh böyle gez.
Her şeyi
Mükemmel
Abi bırak
saklıyor.
yani.
kendini git şöyle.
Ya, <laughs> sağ ol gitsin ya.
Yani eserde
Bir dakika Allah aşkına.
Sen programa öyle devam et programa.
ama eserin efekti olur.
Ama yapar ha.
Eserin efekti olur bende.
Bir şey söyleyeyim Bülent.
Vallahi yaptırtıyorum sana.
Bülent abi ben böyle devam edersem sıkıntı olur mu program için?
Yok.
He?
Bir
Yaptırtıyorum sana.
Ya ben aldım bunu zaten.
şey söyleyeyim mi?
Neyi yaptın Bülent abi?
Tamam.
Ben tamamım yani.
Kısa sana kısa abi.
He?
Eser eteklerini topla lan.
Beş santim uzun olacak.
Yo yo ben çok iyiyim şu an. Evet.
Vallahi kısa.
Aa çok iyi.
<laughs> Şu an seni ciddiye nasıl alacağız?
Tuğçe nasıl buldun beni şu an?
Gerçekten çok yakıştırdım.
Çok iyi değil miyim?
Evet, çok eksikmiş sende böyle bir şey. <laughs>
Hep böyle bir şeye ihtiyacım varmış değil mi?
Evet, çok ihtiyacın.
Ben yıllardır bir kıyafet arıyordum. Valla bu üç adama ya da programa çıkarken her hafta bir program ne giysem falan filan. Bence bir olay çözüldü.
Tümden çözdün.
Valla iyiyim yani ha.
Kesinlikle. Hakikaten iyi taşıdın ama. Ben yakıştırdım.
Çok teşekkür ederim. Tuğçe bir şey söyleyeyim. Seni yakıştırman çok önemli. Çünkü masadaki tek hanımefendisin. <laughs> ee,
Otururken iliklenmez o.
Şu an
he?
Otururken ilikleme. İlikleme otururken.
Evet, onu aç.
İyi değil mi?
İlkleme yok.
Tamam.
Daha rahat ol.
Güne
sonra.